Acaba üzerimde göz mü var? Son zamanlarda işlerim ters mi gidiyor? Sürekli yorgun ve mutsuz muyum? Belki de sebebi tahmin ettiğinizden çok daha yakındır. Nazar. Peki nazar gerçek mi? Vücudumuzda, hayatımızda ne gibi etkileri olabilir? Ve en önemlisi, kendimizi ve sevdiklerimizi nazardan nasıl koruyabiliriz? İşte bu videoda ayetlerin ve hadislerin ışığında nazar gerçeğini tüm çıplaklığıyla ele alıyoruz. İzlemeye devam edin ve üzerinizdeki gözün etkisini anlamanın ve ondan kurtulmanın yollarını öğrenin.
Bugün hepimizin merak ettiği, zaman zaman aklımıza takılan önemli bir konuyu ele aldık. Nazar. Üzerimizde göz var mı? Bu gözün bir tesiri var mı? Nazar boncuğu takmak, kurşun döktürmek bu işi çözer mi? Gibi pek çok sualin cevabını sizlerle paylaşacağız. Öncelikle Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam buyuruyor ki, El aynu hakkun, yani nazar haktır. Araplar göz değmesine isabet ül ayn demişler. Ve bu göz değmesi Rabbimizin takdiriyle bir insana hem olumlu hem de olumsuz olarak tesir edebilir. Bir insanı yere düşürebilir veya ihya edebilir. Peki nazar nasıl değer? Tahkirde, yani bir insana kem gözle, haset gözle baksanız nazar dokunur. Ama sadece hasetle mi? Hayır. Çok fazla muhabbet gözüyle, aşırı beğenerek baksanız da nazar dokunabilir. Yani hem kıskanç birinin hem de evladını çok seven bir annenin nazarı değebilir. Demek ki nazar haktır ve vardır. Konunun bu kısmını modern bilimle de ilişkilendiren hocalarımız var. Atom altı dünyanın bir kuralı olan gözlemleyiciye göre şekillenme prensibi. Aklımıza çift yarık deneyi gelebilir. Mikro alemde böyle bir kuralın olduğunu gösteriyor. Bu kural, makro alemdeki yer çekimi gibi, suyun donması kaynaması gibi sabit bir kuraldır. Buradan hareketle anlıyoruz ki, gözden çıkan bir niyetin, bir ışığın karşı tarafa bir tesiri, bir kuvveti vardır ve bu birbirinden farklıdır. Kimileri bu bakışını geliştirerek hipnoz yapabilmiş, hayvanları uyutabilmiş. Kimileri de bu ışığı geliştirerek lazer yapmışlar. Biz biliyoruz ki ışığın tesiri var. İşte bu tesire biz nazar diyoruz. Özellikle de ilk bakışın tesirinin çok olduğunu söylüyorlar. Peki, Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde nazardan bahsedilir mi? Evet, bahsedilir. Kalem suresinde geçen bir ayette Rabbimiz, doğrusu inkar edenler, zikri yani Kur'an'ı işittikleri vakit, neredeyse gözleriyle seni yıkıp devireceklerdi, buyuruyor. Bu ayetin Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem hitaben söylendiğini ve müfessirlerimizin bu ifadeyi nazara işaret ettiğini söylediğini görüyoruz.
Bu ayetin iniş sebebini araştırdığımızda Alusi'de geçen bir rivayet var. Mekke döneminde bir Arap'ın birkaç gün yemek yemeden kaldıktan sonra bir deve sürüsüne baktığında o sürünün helak olduğunu görüyoruz. Mekkeli müşrikler bu adamın nazar kuvvetini bildikleri için onu Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem karşı kullanmak istemişler. Müfessirlerimiz bu ayetin Efendimiz'i o nazardan koruduğunu bizlere aktarıyor. Bu da nazarın hak olduğunu genel manada bize anlatıyor. Nazarın ne kadar kuvvetli olduğuna dair bir hadis-i şerif de var. Efendimiz aleyhissalatu vesselam buyuruyor ki, nazar insanı mezara, deveyi de kazana sokar. Yani nazardan dolayı ölüm gerçekleşebilir mi? Evet, gerçekleşebilir. Yusuf suresinde Hz. Yakup'un oğullarına söylediği bir cümle de müfessirlerce nazarla ilişkilendirilmiştir. Hertz, Yakup, As, oğullarına Mısır'a girerken tek bir kapıdan değil, ayrı ayrı kapılardan girmelerini öğütlemiş. Müfessirler bunun sebebini, Yakup aleyhisselamın evlatlarının fiziki özelliklerinin farklı ve güzel olması nedeniyle toplu haldeyken nazar değmesinden endişe etmesi olarak yorumlamıştır. Bu da bize bir güzelliği topluluk halinde sunmanın bazen nazara sebep olabileceğini düşündürür. Esma binti Umeys'in rivayet ettiği bir hadiste ise, Caferoğullarına nazar değdiğini söyleyip şifa için okutmayı sorduğunda, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem evet demiş ve eklemiş, lakin kader ile yarışan bir şey olsaydı, nazar değme o işi geçerdi. Bu, nazarın kuvvetini anlatan önemli bir betimlemedir. Peki, nazardan nasıl korunabiliriz? Öncelikle bilmeliyiz ki, bir insanda bir noksanlık yaratılmışsa bu bir imtihandır ve Allah'tandır. Eğer kişi bunu nazardan bilip Allah'a sığınmak yerine nazarla uğraşırsa bu imtihanı kaybetmiş olur. Nazar konusunu tevhid dairesi içinde değerlendirmeliyiz. En önemli korunma yollarından biri, bir şeye baktığınızda maşallah demektir. Sehl bin Huneyf isimli sahabenin yaşadığı bir olayda, Amr bin Rabia'nın maşallah demeden ona bakması üzerine yığılıp kalması. Efendimizin, ASM, neden maşallah demeden kardeşinize nazar ediyorsunuz? Uyarısı bu konunun önemini gösterir. Maşallah demek, Allah dilerse manasına gelir ve biz de bu duayı ederek o manayı talep etmiş oluruz. Bu yüzden maşallahı sürekli söylemeyi bir alışkanlık haline getirmeliyiz. Evden çıkarken okunacak bir dua da nazardan korunmaya yardımcı olur. Bismillahi tevekkeltu alellah, la havle ve la kuvvete illa billah.
Bu duayı okuyan kişinin muhafaza altına alınacağı ve şeytanın ondan uzaklaşacağı hadislerde geçmektedir. Ayşe annemizden rivayet edildiğine göre Resulullah A.S. yatağa yatmadan önce Muavvizeteyn yani Felak ve Nas surelerini okur. Yanında İhlas suresini de okur. Okuduktan sonra ellerine üfler ve vücudunu mesh ederdi. Nazar çekincesi olanlar bu uygulamayı yapabilir. Her gün Kur'an okumak ve abdestli gezmek de nazardan korunmak için kuvvetle önerilmiştir. Nazara uğrayan kişilerin sıkça esneyen ve hemen canı sıkılan insanlar olabileceği işari bir mana olarak söylenmişse de, her bu durumda olan nazardandır diyemeyiz. Nazardan korunma yollarından biri de sahip olunan nimetleri aşırı gösterişle sunmamaktır. Nimete şükretmek önemli ama bunun şovunu yapmamak da dikkat edilmesi gereken bir konudur. Nimet sadece maddi şeyler değil, insanın kendi güzelliği de bir nimettir ve bunu da nazar için teşhir etmek doğru olmayabilir. Bediüzzaman Said Nursi Hazretlerinin hayatında da nazardan etkilendiğine dair hatıralar bulunmaktadır. Kalabalıktan, hayranlıktan canının sıkıldığı, nazarların kendisini hasta ettiği ifade edilir. Hatta bir hatıratta ders okutacağı sırada kendisine bakan bir adama "Keçeli, çevir şu gözünü" dediği aktarılır. Üstad Hazretleri bu durumu merdumgirizlik yani yalnız kalma ihtiyacı olarak açıklamış, insanların aşırı takdir veya adavet dolu bakışlarının kendisini hasta ettiğini belirtmiştir. Bu sebeple kalabalıktan uzak durmayı tercih ettiği, hatta mahkemelere dahi mecbur kalmadıkça gitmek istemediği ifade edilir. Risale-i Nur'da da geçen bir ifadesinde nazarın kendisini şiddetle etkilediğini ve hasta ettiğini bizzat tecrübe ettiğini belirtmiştir. Aşırı hayranlıkla bir şeye bakarken, şeytan ve insanın haset duygusunun orada hazır bulunduğu bir hadis-i şerifte geçmektedir. Bu yüzden göz önünde olanların da maşallah diyerek bakmaları uygun olacaktır. Özetle, nazardan korunmak için evden çıkarken Bismillahi tevekkeltü alallah ve la havle ve la kuvvete illa billah duasını okumak. Bu duayı okuyan kişinin muhafaza altına alınacağı ve şeytanın ondan uzaklaşacağı hadislerde geçmektedir. Yatağa yatmadan önce Felak, Nas ve İhlas surelerini okuyup ellere üfleyerek vücudu meşetmek. Her gün Kur'an okumak, abdestli gezmek, sahip olunan nimetleri aşırı gösterişle sunmamak, nimete şükretmek ama bunun şovunu yapmamak önemlidir. Maddi nimetlerin yanı sıra kendi güzelliğini de teşhir etmemek gerektiği belirtilir.
Evet, kıymetli dinleyicilerimiz, bugün nazar konusunu ayetler ve hadisler ışığında ilahiyat perspektifinden ele aldık. Nazarın hak olduğunu, nasıl tesir edebileceğini ve en önemlisi Rabbimizin bize öğrettiği korunma yollarını konuştuk. Unutmayalım ki her şeyin yegane sahibi Allah'tır ve biz ona sığındığımız sürece hiçbir şeyin bize zarar vermesi mümkün değildir. Dualarla, tevekkülle ve Rabbimize olan bağlılığımızla her türlü sıkıntıdan emin olabiliriz. Bu ve benzeri konulara daha fazla kişinin ulaşabilmesi için sizlerin desteği bizler için çok kıymetli. Videomuzu beğenerek, abone olarak ve yorum yaparak daha geniş kitlelere ulaşmamıza yardımcı olabilirsiniz. Ayrıca çalışmalarımıza destek olmak isterseniz açıklamalar kısmındaki bağlantılardan bizlere ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Peygamberimizin bir sözü var. Hayrın anahtarı ol, şerrin kapısını kapat. Biz de bu tekakla hayra vesile olmak için buradayız. Sen de bu güzel davete destek olmak ister misin? Kanalımıza abone olarak ilmin ve hikmetin ışığını yaymamıza yardımcı olabilirsin. Bildirimleri açarak her yeni içerikten ilk sen haberdar olabilirsin. Videoyu beğenerek bu mesajın daha fazla kardeşimize ulaşmasını sağlayabilirsin. Yorum yaparak düşüncelerini ve katkılarını paylaşabilirsin. Belki de bir yorumun bir kalbe dokunur. Unutma, bir iyiliğe vesile olmak, onu yapmak gibidir. Allah sizden razı olsun.